Merhabalar sevgili izleyiciler, Nes'li Yaşam'dayız. Bugün siyasetin içinden bir konuk ağırlıyoruz. Büyük Birlik Partisi'nin kuruluşunun 32. yıl dönümünde Bursa'da Genel Başkan Yardımcısı Ekrem Alfatlı başkanlığında bir basın toplantısı düzenlendi. Basınla bir araya gelerek hem 32 yıldır, 32. yıla ilişkin değerlendirmeler yapıldı. Aynı zamanda da basının soruları cevaplandı. Yanımızda şu anda Genel Başkan Yardımcısı Ekrem Alfatlı var ve hem bugüne ilişkin hem Türkiye ve dünya gündemine ilişkin sorularımızla birlikte gündemi değerlendireceğiz. Sayın Başkan, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Öncelikle 32. yılı kutlu olsun Büyük Birlik Partisi'nin.
Çok teşekkür ederim.
Muhsin Yazıcıoğlu'nun izinden giden bunca yıldan sonra ki hatta ona dair de bir değerlendirme yaptınız. Bir kutlama olacakmış. Değil mi? 24-31 Mart haftası, anma haftası olacakmış.
Anma, evet.
Onun dışında 32 yıldır Büyük Birlik Partisi'nin Türkiye'de dünden bugüne kısa bir değerlendirmesini yapsak.
Evet. 29 Ocak 1993 tarihinde Büyük Birlik Partisi şehit kurucu ebedi siyasi liderimiz Muhsin Başkan ve arkadaşları tarafından kuruldu. Bizim Büyük Birlik Partisi olarak hem ismi hem amblemi hem siyasete bakış açımız, siyasetle ilgili Türkiye'ye vermek istediğimiz mesajların başında ismi Büyük Birlik Partisi. Rahmetli şehidimiz ne diyordu? Sadece milliyetçilerin birliği olmaz. Sadece muhafazakarlığın birliği olmaz. Sadece iyi insanların, dürüst insanların birliği olmaz. Dolayısıyla bu birliği, bu halkayı genişletme noktasında da başı açığıyla kapalısının, Kürdü, Türkmeni, Alevisi, Sünnisi, Çerkezi, kim kendini nasıl ifade ediyorsa onların da içinde olabileceği, Adriyatik'ten Çin Seddi'ne kadar kaynaşmış, birleşmiş bir Türk dünyası hayal ediyorum diyordu. Dolayısıyla devletin varlığına, ülkenin birliğine, milletin istiklali, istikbaline, tek bayrak, tek devlet, tek vatan diyen bu Anadolu coğrafyasında Büyük Birlik Partisi Anadolu insanının iktidara uzanan eli olmak istedi. Gerçekten şehit liderimiz Muhsin Başkanımızın da ayak izlerine basarak 32 yıldır inandıklarımızı her dönemde yaptık. Doğru bildiklerimizi yaptık. Milletimizin lehine ne varsa onun yanında durduk. Yani Anadolu insanının lehine ne varsa onun yanında durduk. Anadolu insanının aleyhine olan hiçbir şeyle beraber olmadık. Yani bunu yapmaya çalıştık. Tabii Büyük Birlik Partisi, Muhsin Başkan arkadaşları ve şu andaki yöneticilerinin de ifade ettiği gibi sadece bir siyasi parti değil. Seçimlere girip seçimlerde oy almak ve bir yerlere gelmek için kurulmuş bir parti değil. Büyük Birlik Partisi bir dava hareketi. Dolayısıyla Ocağıyla, yan kuruluşlarıyla, partisiyle birlikte Türkiye'ye, Anadolu insanına hizmet vermeye çalışan ve bunun sesi solu olmaya çalışan bir hareket. Şu anda da Büyük Birlik Partisi 32 yılını doldurdu. İnşallah bu misyonuyla, bu vizyonuyla, bu duruşuyla da bizler ilelebet bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne hizmet etmeye çalışacak ve siyaset yapmaya çalışacağız inşallah.
Şimdi öznemizi Anadolu insanı olarak alalım o halde.
Allah'ın izniyle.
Anadolu insanının Türkiye'de yaşadığı, ülkemizde yaşadığı sorunlar kapsamında az önce basın toplantısında da soruldu. Hatta siz de bu noktada sert açıklamalar da yaptınız, cesur açıklamalar da yaptınız ki iktidar ortağı değil misiniz gibi sorular da geldi şu anda size bu noktada. Dolayısıyla şimdi Türkiye'de önemli iki sorun var aslında. Biri ekonomi, biri adalet. Yani birincisi ekonomide enflasyon var, rakamlar yüksek. Buna ilişkin vatandaşın belinin büküldüğüne dair önemli bir gündemimiz var, tüm ülkenin gündemi. İkincisi de elbette ki adalet kavramının Türkiye'de son dönemde içine düştüğü durum belki de. Nasıl bir değerlendirme yaparsınız? Çünkü sizin de basın toplantısında buna ilişkin sert değerlendirmeniz vardı. Özellikle vergide adaletle ilgili ve rantla ilgili.
Evet. Şimdi tabii adalet dediğimiz zaman geniş bir kavram. Yani eğer siz adaleti kişilerin vicdanına, kişilerin insafına, kişilerin dünya görüşüne bırakırsanız en büyük zalimlik çıkar oradan.
Bıraktık mı peki?
Dolayısıyla yani tam bıraktığımızı söyleyemeyiz ama bazen işte kontrol, denetim, hukuk sistemi, kanunların doğru uygulanması, özellikle kanunlarda olup da infaz sistemindeki eksiklikler ya da onların hızlı bir şekilde düzeltilememesi toplumun vicdanında bir adaletin tecelli edemediği, adaletin zamanında tecelli edemediği gibi bir algı oluştu. Biliyorsunuz şehit liderimiz Muhsin Başkanımız 1980 hain darbesinden sonra yaklaşık ondan önce 80 öncesini yaşayanlar, bilenler ki biz de o jenerasyondayız. Adeta toplum iki kutba ayrıldı ve o iki kutba ayrıldıktan sonra bir el geldi. Türkiye'de bir darbe yaptı ve o darbeden sonra da gençlerimizi, yani sağcısıyla solcusuyla gerçekten Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, büyük milletin bir adım daha önüne gitme noktasında mücadele eden anti emperyalist güçlerden de, emperyalist güçlerin de bir şekilde içimize sızdırdıkları operasyonlarla da birbirine düşürülmüş olan bu gençleri aldı, hapishanelere tıktı.
Şimdi orada bakınız şehit liderimiz Muhsin Başkanımız 5,5 senesi hücrelerde, 7,5 sene Mamak zindanlarında, işkencehanelerinde işkence gördü. Fakat sonunda yani 7,5 sene sonunda Genel Başkanımız yani şehidimiz, ebedi siyasi liderimiz Muhsin Başkanımız bir gün ceza almadı. Dolayısıyla biz şunu söylüyoruz yani
Bugünkü adaleti o zamanki adaletten mi aslında?
Devletin dini adalettir. Devlet kanunlarıyla, hukukuyla, uygulamalarıyla insandaki o yapılan suçların bir karşılığının olduğunu göstermek zorundadır. Dolayısıyla geciken adalet de adalet değildir. Biz şunu söylüyoruz. Diyoruz ki infaz sisteminin acilen değiştirilmesi gerekir. Belli suçlara idam cezasının gelmesi gerekir. Bakın az önce de bahsettim. Türkiye'de biz Büyük Birlik Partisi olarak bununla ilgili gereğini de yaptık. 2 milyon imza topladık, meclise verdik. 30 ilde referandum yaptık noter huzurunda. Dolayısıyla %90-95 idam cezasının yeniden geri getirilmesi gerektiğiyle ilgili vatandaşımız oy kullandı. Bunu da şöyle temellendiriyorum. Şimdi 40 yıldır mücadele ettiğimiz bir PKK terör örgütü var. Dünyanın en vahşi terör örgütü. Marksist, Leninist ve bunlar askerimizi, polisimizi, öğretmenimizi, çalışanımızı, bebeklerimizi, kundaktaki bebekleri katletmişler.
7'den 70'e herkesi katlediyorlar.
Tabii 40 binden fazla şehidimiz var, gazilerimiz var. Ekonomik anlamda baktığımız zaman 2 trilyon dolar gibi bir ekonomik kaybı var.
Tabii tabii.
Şimdi düşünebiliyor musunuz? Bu terör örgütünün başının, eylemi yapanların, askerimizi, polisimizi şehit edenlerin, bombalamak suretiyle insanlarımızı orada katledenlerin cezası işte idam cezası yok. Dolayısıyla biz diyoruz ki birincisi bu tür eylemleri yapanların, teröristlere, kendilerine ve ona talimat verenlere idam cezası getirilsin diyoruz. İkincisi Allah aşkına yani narin kızımız ortada, Sıla bebeğimiz ortada.
Daha niceleri.
Her gün kadınlarımız katlediliyor. Sokakta artık güvenlik kalmamış. Dolayısıyla şimdi diyoruz ki
Dolayısıyla bu algının, adaletin bu duruma gelmesi algı değil, gerçek aslında.
gerçek tabii gerçek yani.
Yani algı demek
Ya, tabii algı demek de doğru ama şu gerçek. Şimdi insanlar, suç işleyenler bunun cezasını, yeterince cezasını çekmeyeceğini düşünüyor. Mağdur olanlar da suçlunun ceza almayacağını düşünüyor.
suçlunun yeterince ceza almayacağını düşünüyor.
Bakınız en tehlikeli durum bu. Biz diyoruz ki ikinci de küçük yaşta çocuklarımızı kaçırıp onlara istismarda bulunup öldürenlere, vahşice öldürenlere de idam cezasının getirilmesi gerektiğini ifade ediyoruz.
Önemli.
Şimdi şu söylenebilir. Ya idam cezası efendim çözüm mü? Bize göre çözüm. Bakınız. Bize göre çözüm. Dolayısıyla bunun bir şekilde suç işleyenlerin mutlaka cezalandırılacağını, Hukukun verdiği, mahkemenin verdiği kadar cezalandırılacağını bizim emin olmamız lazım, ikna olmamız lazım.
Biliyor olması bile.
Dolayısıyla biz şimdi hakim bir karar veriyor, mahkeme kanunlara göre bir karar veriyor. Fakat infaz sisteminde o insan gidiyorsunuz efendim dörtte birini yatıyor, üçte birini yatıyor, çıkıyor, aynı suçları işliyor.
Büyük kanayan sorun. Evet.
Dolayısıyla biz adalet duygusundan, tabii ki bu güvenlikle ilgili adalet, onun dışında ekonomiyle ilgili adalet, her şeyi koyabilirsiniz bunun içine tabii.
Hemen küçük bir virgül, ona girmeden önce aslında bu adalet konusuna PKK'dan geldik.
Tabii.
Bu durumda Abdullah Öcalan'ın bırakın meclise Sayın Bahçeli tarafından davet edilmesini, hali hazırda şu anda İmralı'da olmasına bile karşıyız mı diyorsunuz?
Bakın zaten biliyorsunuz Abdullah Öcalan yakalanıp getirildikten sonra anayasa değişikliğiyle idam cezası kaldırıldı.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla Abdullah Öcalan'ın şu anda konuşmuyor olması lazım. Konuşma toprak altında olması lazım.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet.
İdam edilmiş olması lazımdı ve milletimizin vicdanı da toplumumuz da bunu istiyor. Hodri meydan bir referandum yapalım o zaman. Bakalım bu iki suça vatandaşımız ne diyecek?
Katılıyorum.
Referandum yapalım. Bunların idam edilmesi gerektiğini mi savunacak? Yoksa evet bunlar gelsinler, yatsınlar, çıksınlar, ondan sonra çocuklarını öldürsünler. Efendim kadınları öldürsünler, komşularını öldürsünler.
Topluma karışamazlar, mümkün değil.
Sokakları güvensiz hale getirsinler. Yani ben burada güvenlik güçlerimize de teşekkür etmek istiyorum.
Tabii.
İnanılmaz derecede bir mücadele ediliyor. Uyuşturucu başta olmak üzere her türlü suçta suçluyla mücadele ediliyor ama neticede siz yakalayıp getirdikten sonra bu kapıdan girip öbür kapıdan çıkıyorsa bu insan ya da bunun karşılığını almıyorsa, mağdur olan bu noktada müsterih değilse, evet böyle bir suçta karşı karşıya kaldık ama bunun bir cezası var diyemiyorsa o zaman bu konuda ciddi bir sorun var demektir. Bunun acilen çözümlenmesi gerekir.
Şehitlerin ve şehit analarının ahı yerde kalmamalı.
Kalmaz. Evet, kesinlikle.
Bu çok önemli ve acil. En önemli kısım da bu. Onlar onay vermeden, ki vermezler, böyle bir karar zaten alınamaz.
Kesinlikle. Kesinlikle, evet.
Dolayısıyla teröre ve İmralı'ya karşı da tavrımız bu anlamda nettir aslında, değil mi sizin de?
Kesinlikle net. Kesinlikle net ve ben onların böyle toplumun, şehitlerimizin, gazilerimizin, yavrularımızın, şehit olanların, çocuklarının gözlerinin içine baka baka Türkiye'de İmralı canisiyle, Kandil'le, efendim Irak'la, Suriye'yle görüşmelerinde, gevşek gevşek görüşmelerinde, diğer siyasi partilere ziyaret etmelerinde vicdanen kabul edemiyorum.
Aynen.
Vicdanen kabul edemiyorum ben. Yani ruhum sıkılıyor.
Toplumun vicdanı da kabul etmiyor zaten, farkındaysanız.
Tabii kabul edemiyorum ve bunun bir an önce son bulmasını ben istiyorum. Efendim silah bırakacaklarsa bıraksınlar, adam gibi silahlarını bıraksınlar. Bu tek taraflı zaten verilecek bir karardır. Bunda müzakere edilecek bir konu yok ki.
Gitsinler, cezalarını da sonuna kadar yatsınlar.
Bıraksınlar, cezalarını da çeksinler.
Evet.
Gelsinler Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kanunlarında teslim olsunlar. Adaletine teslim olsunlar. Teslim olmazlarsa da gereği yapılsın, yerle yeksan edilsin.
Gereği yapılsın.
O zaman eğer silahlarını teslim etmiyorlarsa toprağın altına geleceklerini de bilsinler.
Evet.
Bilsinler yani bunu da. Bu konuda da çok kararlı olmak lazım.
Toplumda
Toprağın altına da inşallah gireceklerini de bilsinler.
evet, zaten bu konuda böyle olmalı, bu kararlılıkta olunmalı.
Evet, evet.
Onları yaşatmak değil, bitirmek maksat zaten.
Bitirmek, evet, evet.
Peki bu konuya adalet kavramından geldik ve konu nereye geldi? Vergide adalete geldi. Çünkü Türkiye'de özellikle vergide adaletle ilgili de bir sıkıntı var. Vatandaşın bu noktada sadece vatandaşın değil aslında işletmelerin, KOBİ'lerin, sanayinin, pek çok kişinin, pek çok kesimin, ekonomiyi etkileyen pek çok kesimin de bu noktada müzdarip olduğu bir alan bu. Siz hem bu alanın uzmanlarından biri olarak ne söylersiniz? Türkiye'de vergide adalet var mı sizce?
Şimdi tabii şöyle, vergi sistematiğine baktığınız zaman yani devletin gelirleri yaklaşık 12 trilyon civarında bir bütçemiz var. 2025 bütçemiz var. 2024 bütçemizden de işte yeniden değerleme oranında, onun biraz da üstünde %56 gibi bütün vergilerin artacağı, vergi gelirlerinin artacağı planlandı. Devletin bütçesinde de vergi gelirlerini topluyorsunuz ve harcamalarınızı yapıyorsunuz. Şimdi burada öncelikle tabii harcamalarla ilgili tekrar bir gözden geçirmek lazım. Yani israfla ilgili tekrar bir gözden geçirmek lazım. Gelir yönünden de Türkiye'de uluslararası arenada da yani bu işin iktisatçıları, vergiciler, maliyeciler, kamu bürokrasisinin de üniversitelerimizin de bütün dünyada geçerli olan bir dolaylı vergiler var, bir de dolaysız vergiler. Biraz teknik anlatıyorum ama dolaylı vergi dediğimiz şu. Asgari ücretli de gidiyor bir yerden diyelim ki arabasına akaryakıt alıyor. O da ÖTV KDV ödüyor. Geliri günlük 1 milyon olan da veya aylık 1 milyon olan da gidiyor arabasıyla benzin alıyor. O da aynı vergiyi ödüyor.
Evet.
İşte ekmek alıyor, o da aynı vergiyi ödüyor. Hiç geliri olmayan da aynı vergiyi ödüyor. Şimdi bu vergilerde oran %65-70'e, yani dolaylı vergiler, tüm vergi gelirler içinde 65-70. %30 da dolaysız vergiler, yani kazandığın zaman ödenen vergiler var. Aslında bunun tam tersi olması gerekiyor.
Hı hı.
Dolaysız vergilerin %70'ler olması gerekiyor, diğerinin %30 olması gerekiyor. O zaman adalet, vergide adalet söz konusu oluyor. Şimdi Türkiye'de bununla ilgili bir sorun var. Şimdi bununla ilgili bir güvensizlik var aslında. Yani toplum şunu görüyor. Diyor ki ben vergi veriyorum fakat ilgili yerlere, doğru yerlere harcanmıyor gibi bir endişe var. İkincisi, ben vergi veriyorum. Mesela diyelim ki ücretli çalışanlar stopaj yoluyla direkt vergilerini işveren onların yatırıyor.
Tabii. Her ay düzenli.
Her ay düzenli ödüyor. İşte katma değer vergisi harcadıkça alıyor, ödeniyor. ÖTV buna keza. Dolayısıyla ben ödüyorum diyor. Fakat görüyor İnanılmaz gelir sahipleri, inanılmaz servet sahipleri, inanılmaz, evet, çok düşük vergiler ödüyorlar.
Çok daha küçük vergiler ödüyorlar.
Bazen hiç ödemiyorlar. Beyan usulü olan vergilerde. Zaten diğerleri onlar için çok önemli değil. Yani orada işte katma değer vergisi ödemesi, ÖTV ödemesi çok önemli değil. Onlar gelirleri, kazançları üzerinden de vergi ödemeleri lazım. Bunu ödemiyorlar. Dolayısıyla bu vergide adalet konusu, işte Sayın Maliye Bakanımız, Cumhurbaşkanımız da bahsetti. Biz zaten baştan beri söylüyoruz. Diyoruz ki az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alınsın.
Evet.
Ben değiştiriyorum. Bakınız daha ilave bir şey söylüyorum. Sayın Maliye Bakanıma da bunu söylediğim için, Maliye Bakanımıza da söylediğim için söylüyorum. Bakın bu sistemi temelden düzeltmek lazım. O da şu. Bütün gelirlerinizi beyan edeceksiniz. Bütün gelirlerinizi. Yani orada biriktirdiğiniz, koyduğunuz, efendim elde ettiğiniz gelirlerinizi koyacaksınız. Bütün giderlerinizi düşün. Çünkü o giderleriniz başkalarının geliri olacak. Enflasyondan da arındırın. Bakın ben ilave de bir şey söylüyorum. Enflasyona da sizi ezdirmiyorum. Ama vergi oranlarını da azaltın. Dolayısıyla herkesi vergi ödeme, anayasal sorumluluk olan vergi ödeme ve devletin gelirlerine katkı yapmaya dahil edin. Ben bu konuda mücadele edilmesi gerektiğini, toplumun vergi bilincinin ama adalet duygusuyla vergi bilincinin oturması gerektiğini ve gerçekten Türkiye'de ranttan elde edilen ciddi gelirler var.
Ve aslında bir an önce
Bunlar vergilendirilmiyor. Üzülerek söylüyorum. Bir de bakınız pandemi döneminden sonra, enflasyonu dönemden sonra inanılmaz bir fahiş fiyat artışları var. Takip edemediğimiz, kontrol edemediğimiz ama birilerinin elinde olan bu sermaye gücünün inanılmaz bir fahiş fiyat artışları var. Bunlarla da mücadele edilmesi lazım. Biz teklif ediyoruz. Diyoruz ki bu şekilde adeta Anadolu insanının, garip kurabanın kanını emenlerin bakın dükkanlarını da kapatın. İş yerlerini de kapatın. Çünkü cezala bunlarla baş edemezsiniz. Niye edemezsiniz? Söylüyorum.
para cezasıyla asla baş edilemez.
Yazıyorsunuz cezayı 2 gün hemen anında ürünlerine, değil mi?
Tabii tabii.
Yansıtıyor. Dolayısıyla radikal tedbir almanız lazım. Radikal kararlar almanız lazım. Şimdi biz bunu söyleyince hemen birileri oradan diyor ki ya böyle olursa sermaye mi gelir? Evet, tam da olsa böyle olursa sermaye gelir. Bakın tam da böyle olursa sermaye gelir.
Düzenli işleyen sistemlerden sonra sermaye gelir.
Tabii canım, yani siz vergisinde adalet olduğuna inanıyorsanız, ülkede adalet olduğuna inanıyorsanız, Türkiye'de başınıza gelecek bir olaydan karşı tarafın bunu yapanın cezalandırılacağına inanıyorsunuz, sermaye de gelir, insan da gelir, turist de gelir, servet de gelir. Tam da bundan dolayı gelir aslında yani.
Peki bu söylemleriniz şu anki sistemle zıt görüşler değil mi? Ne dersiniz? Yani bu noktada bir tepki alma ihtimaliniz var mı?
Şimdi aslında şöyle yok, yani bunun doğru olan, bakın, tabii yani bu doğru olan bir şey.
Yani bu aslında vatandaşın sesi, doğru.
Ben bunu Her yönüyle de ispatlayabilirim.
Hı hı.
Ben inandığım şeyleri de söylüyorum. Büyük Birlik Partisi olarak biz Muhsin Başkan'ın yol arkadaşlarıyız.
Hı hı.
Sayın Genel Başkanımız Mustafa Destici Bey de bunları ifade ediyor. Biz de ifade ediyoruz. Bu aslında öyle zannediyorum Türkiye'yi yönetenlerin de aslında birebir konuştuğumuz zaman evet tam da bu olması gereken dediğimiz şeyler. Fakat üzülerek, üzülerek şunu söylüyorum ki maalesef Türkiye'de işte sivil toplum diye ifade ettiğimiz çeşitli güç odaklarının da etkisi var. İşte Anadolu insanının sesinin daha gür çıkması lazım.
Evet.
Daha yüksek çıkması lazım ve vatandaş endeksli uygulamaların daha fazla yapılması lazım. Biz de yapıcı yol gösterici bir anlayışla bunları ifade ediyoruz. Dolayısıyla vatandaş bize yetki verirse, Rabbim nasip ederse, bizi göreve getirirse bakınız biz bunları uygularız. Bizim kimseye diyet borcumuz yok. Biz bunları çok rahatlıkla uygularız.
O zaman Anadolu insanının irfan için daha fazla ses getirecek destekte sizlerin de bulunması lazım.
Uygulayabiliriz.
Çünkü Anadolu insanı gerçekten belki bundan müzdarip, belki bundan rahatsız ama dile getirmekte belki eksik.
Evet.
O noktada hep birlikte bir şey yapmamız lazım.
Evet.
Yani medyada, siyasi partilerde. Peki son olarak da biraz dış politikadan bahsedelim. Çünkü Türkiye'nin dış politika üçleminde aslında bir Amerika'yı görüyorum. Bir Filistin meselesi, bir Suriye meselesi var. Yani hem sınırımızın dibinde hem de uzaklardan müdahalelerle gelinen bir son durum var. Filistin meselesinde belki bir uzlaşma oldu, uzlaşı oldu ama haklar yerine getirildi mi bunu söylemek mümkün değil.
Evet.
Suriye meselesi ise bizim düşündüğümüzden bambaşka bir hale geldi. Siz bu noktada içinde bulunduğumuz durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii biliyorsunuz özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump dönemiyle birlikte beklentiler çok daha farklıydı. Fakat Trump göreve gelir gelmez adeta bir tabii emlak komisyoncusu gibi davranmaya başladı.
180 derece döndü. Evet.
Biz Gazze, Filistin meselesi bizim meselemizdir. Dünyanın neresinde bir mazlum varsa, nerede bir zulüm varsa Büyük Birlik Partisi Alperenler onun tam da karşısındadır. Şu anda Siyonist katil, ben devlet de demek istemiyorum ama suç örgütünün, suç şebekesinin oradaki Müslümanlara, Gazze şeridinde, Filistin içerisindeki Müslümanlara yapmış olduğu zulüm kabul edilemez.
Katılıyorum. Kabul edilemez.
Artık cümlelerin de bittiği yerdeyiz.
Evet.
Ve ben şunu çok net olarak söylüyorum. Artık dünya iyiler ve kötüler olarak ayrılmıştır. İyi insanlar bu zulme karşı gelenlerdir. Ben kötüleri zaten şey yapmıyorum. Ayırmıyorum zaten.
Hı hı.
Yani zaten bununla ilgili vicdanında biraz sızı beslemeyen kişi bana göre muteber insan da değildir. Bakın bana göre söylüyor diyorum. Çünkü gerçekten gelinen nokta orada çocuklar, kadınlar, efendim yaşlılar inanılmaz derecede katliam maruz kalmışlar, insanlık dışı uygulamalara maruz kalmışlar.
Ve vatanlarını savunuyorlar şu anda.
Evet, onlar için hala bir vatan var ama bunu İsrail ya da Amerika'ya kabul ettiremiyorlar şu anda.
Tabii vatan var. Tabii. Ama orada bir emlak komisyoncusu var. İşte o farklı farklı şeyler söylüyor.
Evet, maalesef.
Dolayısıyla ben buradan özellikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurumsal kimliğinin, Sayın Cumhurbaşkanımızın, zaten bizim gönlümüz oralarda ki biz Büyük Birlik Partisi heyeti olarak da 2012 yılında Gazze'deydik. İsmail Haniye'yi ziyaret ettik. Oralarda gene böyle bir katliam sonrası gittik. Oralarda yerinde gördük biz bu katliam ve zulmü. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin durduğu yeri ben doğru olarak görüyorum. Bürokrasiye, Sayın Cumhurbaşkanımıza ve bu konudaki muhalefet partilerinin de durduğu yeri doğru olarak görüyorum. Ama geçenlerde biliyorsunuz Van'da ne oldu?
Zulme engel olamadık tabii.
Birileri değil mi? İsrail lehine, Siyonist İsrail lehine slogan attı. Şimdi bu insanların Allah aşkına ya Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşı olduğuna nasıl inanabileceğiz biz? Katil İsrail lehine Van'da slogan attı bu insanlar sokaklarda.
İşin aslı bu kötülüğe destek olan herkes kötüdür zaten.
Tabii.
Onlar da öyle.
Şimdi tabii bununla birlikte Suriye meselemiz vardı. Biliyorsunuz Suriye'de Esad da çok zulmetti kendi halkına. 61 yıllık bir Baas rejiminin zulmün sonunda şu anda yeni bir yönetimde. Fakat burada tabii gene Avrupa şöyle aslında Türkiye tabii şu var.
Türkiye olması gereken yerde mi orada sizce şu anda?
Yani adeta böyle Akbaba gibi Batı hemen çöktü. Amerika Birleşik Devletleri hemen çöktü. Zaten orada PKK, PYD, YPG denilen bir terör unsurları, CENTCOM, Amerika Birleşik Devletleri'nin desteklediği unsurlar var.
Unsurları. Tabii.
Orada aslında Türkiye'nin aynen Arap bölgesinde bir operasyon beklentimiz varken bu gelişme yaşandı. Dolayısıyla ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütün kademelerinin, yani Sayın Cumhurbaşkanımız, bürokrasi, bakanlarımızın ve sivil toplum örgütlerinin orada aktif olacağını düşünüyorum. Orada olmazsa olmazımız PKK, PYD, YPG'nin oradan sürülüp atılması. Kesinlikle Suriye'nin oluşacak hükümetine onların monte edilmemesi. Buna mücadele etmemiz lazım.
Ama tabii arkalarında onları besleyen Amerika var biliyorsunuz.
Tabii işte bunun mücadelesini vermemiz lazım.
Bu çok mümkün gibi görünmüyor.
İsrail o taraftan bastırıyor ama ben bu konuda Türkiye'nin ciddi çalışmalar yaptığını biliyorum. Ciddi orada operasyonlar yaptığını biliyorum. Gerekirse Türkiye elini yükseltmeli. Çünkü bizim güvenlik meselemizdir.
Evet.
Suriye'nin kuzeyi, gerekirse Mehmetçiğimiz orada operasyon yapmalıdır. Yani biz bunu zaten bekliyoruz, istiyoruz, arzu ediyoruz ama önce tabii ki bununla ilgili diplomatik temaslar yapılacak. Ama o bölgeler aslında buradaki geçici sığınma statüsündeki gelenlerin de göçünün sağlanması noktasında önemli. Oranın istikrarlı olması çok önemli.
Aynı hatayı yapmamak lazım. Yani biliyorsunuz Irak'ta o noktada bir hata yapıldı. Orada bir Kürt yapılanması, yani Kürt'ü ben parantez içinde söylüyorum.
Tabii.
Bölücü yapılanmadan bahsediyorum.
Kendileri için de bizim için de kötü oldu.
Yoksa Kürtler bizim kardeşimiz. Onlarla bir problemimiz yok ama bölücü yapılanmadan bahsediyorum. Burada bölücü yapılanmaya müsaade edilmemesi lazım. Devletimizin bu anda proaktif olması gerektiğini düşünüyorum. Ben özellikle Rusya, Ukrayna ile ilgili olan savaşta da Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin etkin olduğunu görüyorum.
Duruşu, evet.
Tabii Balkanlar çok önemli. Balkanlara sahip çıkmamız lazım. Ve Türk Devletleri Teşkilatı'nın da mutlaka daha aktif, daha proaktif dünya siyasetinde ve dünya ekonomisinde yer alması lazım. Bunun da koçbaşılığını gene Türkiye Cumhuriyeti Devleti yapacak. Başka şeyimiz yok. Kıbrıs meselemiz var mesela. Burada Yunanistan'la ilişkilerimiz var.
Evet, hepsini konuşmaya vakit yok.
Aslında evet ama şu var.
Evet, şu anda.
Büyük Türk milletinin tarihi misyonunun yeniden tarihi misyonunun gerçekleşeceği günler bugünler. İnşallah bu çevremizdeki bu yangını söndürebilirsek ya da azaltabilirsek ben daha güçlü, daha güçlü bir şekilde ben hem dünya siyasetinde hem Türkiye'de iyi günlerin, güzel günlerin geleceğini ümit ediyorum, umut ediyorum. Tabii ki biz devletimizin yanındayız, Büyük Birlik Partisi Alperenler olarak. Devletimizin yanındayız, milletimizin yanındayız. Devletimizin birliği, milletimizin refahının yanındayız. Tek bayrak, tek devlet, tek vatan, onun yanındayız. Asla bölücü unsurlara müsaade etmeyiz, müsaade etmek istemiyoruz.
Taviz vermeyin.
Millet varsa biz varız. Millet isterse biz onlara hizmet etmeye hazırız diye ifade etmek istiyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Vaktimizin de sonuna geldik. Sevgili izleyiciler, Ekrem Alfatlı bizimleydi. Büyük Birlik Partisi'nin 32. kuruluş yıl dönümüne istinaden ilişkin bir Türkiye ve dünya değerlendirmesi yaptık. Yeni bir yayında, yeni konu ve konuklarla yine sizinle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeyi, takip etmeyi ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.